Türklerin altın çağı aslında bana sorarsan, sen katılır mısın bilmiyorum ama farklı farklı altın çağları var diye düşünüyorum ben. Senin kadar e, bu işleri bilmem mümkün değil.
Estağfurullah, öyle bile.
Türklerin ilk tarih sahnesinde Türk adıyla görülmesine, daha doğrusu Türk nedir, Türk kimdir?
Şimdi e, de Guigné diye e, on dördüncü Louis ki on dördüncü Louis biliyorsun çok uzun yaşadı eski zamanlar için.
Çok uzun yaşadı. Fazla uzun yaşadı.
Beş buçuk yaşından itibaren de kral.
Evet. Kral.
Ve e, şeye kadar, bu ikinci Elizabeth'e kadar rekor onda.
Onda.
Yani Franz Josef dahil rekor onda. yetmiş küsurda öldü, beş buçuk yaşında kral oldu. Devrinde Fransa bir tomar, yani Katarlara yüklesen sığmaz. Ee, büyük alim, büyük asker, büyük stratej, büyük filolog, her bir şeyi yetiştirdi. Bilinen bilinmeyen. Hani ne demiş birisi yazıyordu, bir Alman, Weltberühmter Unbekannter Cyrano de Bergerac.
Yani
Dünya meşhuru ve tanınmamış, meçhul Cyrano de Bergerac.
meşhur.
Böyle bir adam da var yani, Cyrano diye biri de var. Ve o zavallının e, akibeti güya işte Molière bile benden çaldı falan iddiası var. O eserde geçer o Rostan'da biliyorsun.
Evet.
E, buna kadar var yani bilinen, bilinmeyen, az bilinen ve kral da aslında bu devrin başında oturabilmiş. Yani belki bir büyük Petro değil, belki bir Süleyman Magnifik, Muhteşem Süleyman değil. Fakat bunun başında oturabilmiş bir genç bu ve o devri götürmüş ve Roi Soleil onun için, Güneş Kral, evet.
Evet. Güneş kral.
Bunun devrinde çok ilginç bir şekilde bu ortaya konmuş. Yani hakikaten bir eser var, De Guigné mesela az bilinenlerden biri. Çin anallerini inceliyor. Çin anallerini inceliyor ve yayınlıyor. Özellikle Çin anallerinde Türkler.
Ne var?
Bak adam kafaya Türkleri takmışlar, takar. Böyle inceliyor, helal olsun. Biz de bu yapıla yapıla ne kadar doğru tercüme edildiği çok tartışılacak. Çünkü kendi zaten Çince kaynakları etüt edebilmekte şeysi yok.
Mahir değil.
Hüseyin Cahit Yalçın çevirdi onu biliyorsunuz.
Yalçın.
Böyle bir altı ciltlik bir kitap vardır. Türklerin, Tatarların, Mogolların bilmem nesi diye De Guigné'den çevirmedir.
Çevir.
E bu enteresan bir şey ama düşününüz ki artık bu dönemde, bu biliniyor tabii, milliyetçi, milli tarih dönemi, Türk ismi Çin anallerinde geçiyor.
Ne var?
Yani bu var. Ve ondan sonra tabii Türk etrak, Türkmen, Tarakeme falan diye gidiyor. Fakat dikkat edin, kaynakların hepsi ilk anda ya Çince, ya Sanskrit ya Pahlevi.
Evet.
Yani komşuları.
Şimdi şu Farsça ki nasıl fıstık bir lisan, ne kadar çok eser yazılmış ve ne güzel çeviriler yapılmış. Hani Nadir Şah'ın tarihinden tut, demin bahsettiğimiz Reşidüddinlerin Cami Tavarihine. Fakat bir kısmı da çevrilememiş. Mesela Vassaf'ın bir tarihi var İlhanlılar devrinde. Çevirisini Hammer yapmış, böyle duruyor Milli Kütüphane'de. Halen daha redize edilip, yani redaksiyonu yapılıp da ortaya çıkmış değil o kendi yazısıyla falan. Bir arkadaş uğraşıyordu, Avusturyalı biri. Brigitte yani uğraşıyordu fakat bilmiyorum, çıkmadı bir şey. E, bu bizim problemimiz budur. Yani Türkiye tarihinin bizim yazımızdan, bizim yazımızdan evvelki dönemi, bizim dönemi konusunda biz Avrupalılar gibi şanslı değiliz.
Bizim kaydımızda yok.
Çünkü o bildiğim barbarlar, Germenlerin tarihini yazan Julius Caesar, o fıstık gibi de Bello Gallica'sıyla, işte bilmem antropolojilerini yazan o Tacitus gözlem yazmış da Çince'yi doğru dürüst değerlendiren yok diye Günye bir istisna.
E niye Çinliler de Türklerin tarihini yazmamış mı ya?
O dönemin Çin yazıtlarının kendileri bir muamma henüz. Yani yeterince şey yapılıp, kritiği yapılıp edisyon kritiğiyle ortaya çıkmış değil. Mesela çok ilginç bir şey, ilk dönemin Ahamaniş yazıtları, çivi yazılı şeyleri İran tarihinde orta zaman Sasanilerinkinden daha kolay okunup değerlendiriliyor. Çünkü onların kullandığı yazıttaki hareket sistemi, hareke olmadığı takdirde büyük problemler yaratıyor hep. Yani bu bakımdan bizim aslında İran tetkiklerini yaparken böyle efendim Firdevsi'ydi, yok Dakuki'ydi, yok sonraki Hafız ve Sadi falandı gibi böyle şeylerle, ne diyorsunuz, klasiklerle değil, biraz daha evveline gitmemiz lazım.
Ne lazım?
O biz oradan bulacağız diye. Bunu zaten bu dönemi inceleyenler bizim için bir şey yapmazlar. Bunu Türkologlar yapacak.
Kendilerinin yapması lazım.
Evet, Türkologlar yapacak. Türkoloji dünyasında bu kadar dört başı mamur insan artık yok. Onu açık söylemek lazım.
Eskiden var mıydı?
Eskiden vardı oldukça, oldukça vardı. Hatta şunu söyleyeyim, bugün bile Türk dünyasında mesela Azerbaycanlı, İran Azerbaycanlıların içinde bu tip insanlara rastlanıyor. Hatta bunlardan burada yaşayanlar da var. Tabii isim verecek değiliz. Ama ben bunların bir araya toplanıp da bu tip insanların eğitildiğini ve eğittiklerini, bunun organize edildiğini ne duydum ne gördüm elçi.
Ne gördüm?
Peki İlber abi, Türk, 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 Türk diyoruz. Her, işte bir inanca göre herkes Türk. Yani dünya medeniyetini Türkler kurmuş. Bütün her şey Türklerden çıkmış.
O çok eski bir görüştü, evet.
Evet, eski bir görüş. Ama biliyoruz.
Hiçbir zaman bilim kurumları onu benimsemedi.
Benimsemedim.
Benimsemedi. Hayır, yani bunu böyle resmi tarih diye ileri sürüyorlar. Bu okullarda bir zaman konuşuldu. Ee, üzerinde durulmadı. Mesela Türk Tarih Kurumu'nda böyle bir iki eser vardır. Hiçbir zaman oradaki şeyde, sınıflandırmada, eser çıkarışında, seçilen uzmanda, kullanılanda bu gibi gayretler devam etmedi. Bu bir şeydir, yüzeysel bir denemedir bir dönem.
Evet, bir dönemsel bir deneme.
Binaenaleyh böyle kalkıp da bunu işte bizde her şeyi böyle kolayından, yüzünden götürürler ya işte e, şey gibi, bu Türk milletinin huyudur bu böyle. E, mesela adamın biri makarnayı bir kere çiğ haşladıysa onun çiğ makarnası mı diye yüz sene yaşar o. Onun gibi bir şey. Alakası yok. Fakat şurası bir gerçek tabii. E, bu tarih meselesinde bu bir görüş. Türkler. Türkler, herkes Türklerden geliyor değil. Ama şurası bir gerçek. Türklersiz tarih yok.
Tarih yok.
Türklersiz tarih yok. Çok geniş coğrafyaya yayılan yaşam biçimleri ve organizasyonu itibariyle çok yaygın bir toplum bu.
Niye o kadar yaygın?
O da bir muamma. Şimdi mesela git Moğolistan'a. Şurada Bilge Tonu Yukuk anıtları var. O meşhur anıt. Hı hı. Biraz ötesinde Cengiz Han Hanlar Hanı ilan edilmiş. Yani biraz ötesi dediğim dördüncü Leventli Taksim gibi neredeyse. Biraz daha uzun galiba şeyde. Böyle iç içe yaşıyorlar ve bu iç içe yaşayan iki kavmin dili çok uzaktan aynı grubun altında.
Çok uzaktan. Yani Korece ile neredeyse aynı derecede uzaktan.
Evet. Sayılar bir değil, e, günlük adette aşk kelimeleri falan bir değil, o çok önemli. E, ama mesela işte diyor ki çadır, çadır yerine ulus kullanıyor, yurt kullanıyor. Onlar o yurt bilmem ne oluyor falan. Böyle şeyler var, tek tük. Tek tük değil, bir kalabalık şey ama ben size söyleyeyim, o tip Mogolca ve Türkçe kelimelerin klasik Farsçaya geçenleri üç cilt. Dörfer yayınladı bu lügatı, biliyorsunuz. Almanların enteresan bir İranistiydi o ve Türkologuydu. E, dolayısıyla yani bunlarla bir şey izah edemiyorsunuz. Ve bu milletlerin ikisinin karakteri de uymuyor birbirine.
Uymuyor.
Uymuyor. Yani bir takım konuları o zaman da uymuyormuş. Bugün de uymuyor. Farklı bir şey. Şimdi oradan çıkan adamlar yayılıyorlar. Bunlar doğru. O Cengiz Han şeyini beraber yaptılar.
Onların içindeler. Mesela Rusya'yı beraber.
Yani Cengiz Han'ın Moğollarıyla Türkler beraber hareket ediyor o zaman.
Mesela Rusya'ya giren Altın Ordu. Orada çoğunluk Kıpçak kabileleri. Ama hepsi ne yapıyor? Bir tane Mogol kabilesinin adını alıp koyuyor kendine. Ya o kabile o kadar etmez. Yani Volga'dan ta Kırım'a bilmem nereye kadar. Hele Stalin gibi çok bilgili bir Milliyetler Komiserinin herkese Tatar diyor herif maşallah. E, Dağıstan'ın şeylerine bile, yerlilerine bile veya işte e, şey de öyle söyler Dostoyevski'de. Tatar'ın Ali diyor romanında, Tatar Ali diyor. Çok da tuttuğu bir tip onun, çok müspet çizdiği. E, vallahi Dağıstanlı ya, Çeçen çocuk, neresi Tatar?
Geçen.
<laughs> Yani bilgiye bak. E, şimdi o şey, e, bu bir enteresan bir olay, çok enteresan bir olay. Bu geçiş mesela çok çabuk bir şekilde yayılıyor bizimkiler. Ta Avrupa'nın içindeler, içindeler yani.
İçine kadar.
İşte buradalar. Efendime söyleyeyim, iki yüz sene sonra bakıyorsun, Anadolu'daki şeyini, e, yerleşimini tamamlamış, etnojenezi değiştirmeye başlayan o topluluk şeyde Tuna boyunda, Tuna boyunda.
Başlayan.
Bu dolayısıyla tabii bütün bu hareketli alanın, coğrafyanın tarihini yazarken Türkçeyi kullanmamak, Türk tarihini kullanmamak, Türk tarih vesikalarına ve tarih olaylarına bakmamak mümkün değil.
Mümkün değil.
Onun içindir ki tabii Türkolojiler, Türkiyatçılar aslında Türkçe Avusturya ve Fransa gibi Batı devletlerinde tamamıyla bir diplomatik nedenle öğretildi biliyorsunuz. Jeu de langue. Buraya gelen ambasadör Girardin Türkçe çok iyi bilirdi.
Bilmek zorundaydı.
Hammer iyi bilen bir diplom, diplomattır. Fakat bir sonra baktık ki bu adamlar artık ilmini yapmaya başladılar bu işin. Hatta Metternich Hammer'in tayin isteğine şöyle cevap vermiştir. Siz Türkleri çok seviyorsunuz, diplomat olamazsınız.
Olamaz.
Yani Hammer, şey, Metternich Türk düşmanı sayılmaz biliyorsun, politikası itibariyle tam tersine, ama Türkleri çok seven veya çok düşman olan adamın da diplomat olamayacağını söylemekte çok haklı. Çünkü diplomat çitin üstünde oturan bir adamdır.
Doğru söylüyor.
Yani bu çok enteresan, fakat vermiş kendini. Ve kendi hataları, noksanları tabii ki olacak. E maşallah Osmanlı tarihinin ve müba- mücavir tarihin içinde el atmadığı yok. İşte demin dedim, o Vassaf'ın demir leblebi şeyini o çevirip koymuş.
Evet.
Bilmem Kırım Hanlarının şeyini, Gülbünü Hananları.
Osmanlı edebiyatını mesela Türk Divan Edebiyatı'nı ondan başka deneyen yok o devirde. Var daha evvel. Lettera, Lettura Turchesca diye e, şeyin var mesela Giambattista Toderini'nin, İtalyan'ın. İşte şey denemiştir biliyorsun çok iyi bir şekilde musikiyle birlikte Dimitri Kantemir, Bogdan Beyzadesi. Bunlar var fakat çok sistematik olarak üzerinde durmuş. Mesela dönemin büyük te tercümanları var. Rückert gibi. Rückert Türk şiirinden hiç çeviri yapmıyor. Hiç yapmıyor. Çok güzel Hafız çeviriyor. Hatta Arapça vezniyle. Kur'an'ı oldukça şey yakın bir şeyle yakalamış uslubu. Ee, Hammer de yapmıştır Hafız'ı ve o tanıtmıştır. Hafız'ı o tanıttı, İranlı Hafız'ı. Hatta hem Hegel metheder onu, hem Marx, Engels, Engels metheder.
Herkes. Herkes.
Batı'ya açtı doğunun rüzgarlarını, bize can verdi diye Goethe söyler falan.